Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şimdi deli gibi oynadım, kafa Call of Duty diyor bak. Kafa topu oynayacağız bu arada arkadaşlar, takım kuralım. Bak güzel basit ya ama ben sizin için kuruyorum. Evet arkadaşlar, grubumuzun adı ısknow. Evet, bu kulübe buraya katılın. Ben bir YouTuber'ım. Is No. Evet, ısknow arkadaşlar takım logomuz. Fenerbahçe ben Fenerbahçe yapmayacağım. Değişik bir şey yapacağım. Bu Türkiye şey yapacağım. Evet. Ne taraftar kardeşim. Oluştur diyorum. Arkadaşlar bu kulübe katılın. ısknow Bronze Lig'deyiz daha. Çok düşüyoruz ya. Evet, sizin için hadi bakalım arkadaşlar, birisi gelsin kulübe. Evet. Oyna diyorum. Takım. Evet, bu arada sezonda 1.yiz. Belki gelirler. Burada bakarlar. Bu adam göstermiyor ki. Neyse. Evet. Hadi başlıyoruz. Evet, ilk rakibimiz geldi. Şimdi bunu yeneceğiz.
Sana haksızlık etmiş olabilirim mesela.
Of. Gola bak gola. Gol atamayacak.
Durdum.
Boşu boşu 2 Xbox.
Bir sürü şey gördüm ama gidip polise anlatmadım.
Oo, mükemmel. Bu arada bu top normal toplardan daha çok uçuyor.
Geç ben onu erdeğimin
Ah be.
Bir basınız. Değil mi? Ha?
Sen benden başkasına şey ettin mi?
Neye gideyim ne? Nasıl gol atıyorum la ya?
Sen yapmışsın baba. Sen? Sen yaptın mı hiç?
Sen ne mi yaptın?
Sen merak etme. Hocam yaptın ya. Ben yapmadım.
4-0.
Ha bu da öyle oldu mu be?
5-0.
Oldu mu?
Of.
Tamam
6-0. Mükemmel ilerliyor maç. Şöyle bir tane daha kurtar. Neden zıplıyorum ben, salak mıyım?
Abicim.
Of. Ebesini ki gördü.
Eşref abinin yıllardır aradığı cehennem dudakları dudaklarındaydı.
Şak. Gole bak. Bir.
İnsan Eşref abinin kalbindeki gibi ateşini
Şak. Şak.
Yapmasana lan.
yoksa yıllar mum ateşini
Ya bunu vurduğunu biz kurtarıyoruz.
Nasıl yapmışlar?
anlamak yok.
Ateşle.
Yapma Ramazan.
Al biraz da.
Hayır. Ah be.
Aa.
Çekip her şeyinden üstünden ben uzak durun benden.
Ne oldu?
Üstelik Eşref abi sonunda
Allah Allah. Bıktın hayattan.
Abi bu nasıl bir gol lan?
Bıktırdınız hakikaten hayatta insanı.
Siz bıktın hayattan ya.
düşmanı oldu bana bak.
Ha?
Çeksene lan.
Durumu. Bitti maç.
Üzerine biz 500, bir gece 500 bir adamları.
Garip bir duruş. What the trap.
Korkma Allah'ın belası.
Ya da reklam arası.
Servis
Şimdi al.
Abi 4 dakika çok.
Evet. 5 elmas geldi. Wow. 5 elması duyunca erkekler. Abuzittin gel oğlum, 5 elmas dağıtıyoruz. <laughs> Uçuna bak. 3 maç kaybetmiş. Salak mıyım ben, neden kaybediyorum lan? Bak yapışkan olmuş. Bak bal mı ne olmuş? Bal olmuş galiba.
Ben anladım bak Osman.
Yapışkan.
Çok tatlısınız lan.
Yapışıyor elime. Oynayamıyorum.
Çok tatlısın.
Abi buna nasıl kurtaramıyorum ben? Ben kaleci değilim.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Ben mesleğim zaten kaleci. Bir kere. Of.
Vallahi
Toplu da altı.
Estağfurullah, günah sokuyorsun insanı be.
Ben şöyle unuttum sen söyleme başladım ya.
Ebe.
Nasıl oldu?
Ebe gol atarım ben.
Evvel ben söyledim söylemiyorlar ya. Unuttum.
Düzgün dur be Ramazan.
Hayır of.
Attım dedim.
Of. Lan bu nasıl bir gol?
Anne seni seviyorum deme. Çok hoş bir şey herhalde de Şükrücan yengeler geliyor. Seviyorum sizi, seviyorum sizi dediğin ki. <laughs>
Salak atamadı. Salak. Salak. Hayır. Elleşmeseydi bu arada atamayacaktı. Benim sayemde. Bana cam gol borçlu. Kendi kalesi.
Ne haber var?
Ya!
Karaya. Yine ayrıca 4 milyar 5 milyar liraya çocuğu aldı gel.
Acıdım.
Kim?
Geçen oğlan.
Neden?
Hamile gitmişler.
O hamburger
Hadi bakayım yeneceğiz. Yenmemiz için birazcık daha güçlü olmalıyız. Neyse bir kule bak.
Bilmem ya. Anne.
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Saak bak.
E.
Of hadi bakın arkadaşlar. Ya gol olacak ya. Birazcık daha zaman olsa gol olacak.
Vay, vay. Yoruma.
Evet arkadaşlar son maç full Vinicius Junior oynadık.
Yani şey etme.
Boş ver.
Yani
Of 4 maç kaybetmiş. Biz 4 maç kaybettik ama. Yani o da
yarın sabah kolay.
adımıza baksa 7 75 77 hatta yani 75 değil yani.
Gösterdik ya. O sabah yaptım. Bir de bir çıkar verirsin.
Hayır. Ya.
Posso bem sou na festa do fim de semana.
Bu dedi bu. Daha gol olsa çok güzel çıkacaktı. Puh.
Karı diyor, öteki Nihat geldi oraya. Gülbahar diyor. Gülbahar diyor, biri vereceğim misiniz diyor.
Hani yap.
Anam amını yap.
Abi ya elleşmesem gol olmayacak ha.
Evet.
Bana gol borçlu bu.
Hani yap ya.
Orospu. Şak.
Anam amını yap be.
Ne ben şimdi yap.
Hmm.
Abi da sikto.
Ne var sana?
Aşırtmaya görüyor musun kuzen?
Ayakkabıları
Şimdi diyor, biri vereceğim misiniz diyor.
Ne diyor? Aa.
Öteki de diyor, verecekler yanım diyor, Mehmet bilir onu diyor. Cezmeyi diyor, ben diyor, da koyuyorum.
Ya of.
Cezmeyi biri de uçacağım diyorum diyor. Vermiyorum işte diyor. Ben gidiyor, gideceğim diyor, motorumu çıkacağım diyor. Bir lirası alacağım onu diyor. İş gel diyor, o da biliyor. Gülbahar.
Son dakika gol atarsam Arda Güler gelmezse. Neyim ben yani?
Hadi buyurun gelin nişanlandı.
Ama son dakika.
Yarın diyor, çıkacak teklif ya dedi.
Mesela arkadaşlar bu 5. golü atabilirsem Arda Güler gelecek ekrana.
Buyurun gelin. Gelin gelin.
Hadi bakayım.
Koçoraşvili. Topu kazandı, kazandırdı Kaan Arda'ya. Arda kaleye baktı. Arda!
Attım şu anda Arda Güler gelmesi lazım.
Evet.
Geldi arkadaşlar. Geldiyse yorumlara geldi ve bir yazın. Geldi bir. Şimdi de Messi, Ronaldo gelsin.
Peki, gelsinler.
В лес густой, поболтать с березкой вдоволь про него и про любовь.
Onlar
Evet. Evet arkadaşlar, bu da son başladı. Bay bay kanal. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. Bu videoya eğer bir like gelirse böyle saçma sapan ama sıkı oyunlar devam edeceğiz.